Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, çayınızın yanına yapabileceğiniz harika bir patatesli üçgen börek tarifi vereceğim inşallah. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle 2 adet büyük boy soğanımızı böyle gördüğünüz gibi yemeklik doğradım tavamın içerisine ve ocağımın altını da açıyorum. Şimdi içerisine böyle en küçük kahve fincanlarıyla bir tane sıvı yağ döküyorum. Ve soğanlarım yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Evet, orta ateşte soğanlarımızı ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Arkadaşlar bu arada öncelikle demiştim soğanları da burayı atladık, kusura bakmayın. İlk önce patateslerimizi haşlıyoruz. 1 kilogram patatesimizi temiz yıkadıktan sonra tencerede ya da düdüklü tencerede güzelce haşlıyoruz. 1 kilogram yani adet olarak da 6 adet orta boy kullandım patatesi. Ben videom uzun olmasın diye, sizler sıkılmayasınız diye bu işlemi önceden hazırladım, yaptım. Patateslerimi haşladım, sonra soydum ve dilerseniz rendenin büyük yerinden rendeleyebilirsiniz ya da böyle çatalla ezebilirsiniz de ya da bir patates ezici de kullanabilirsiniz. Yani ben çatalla ezdim, çok rahat bir şekilde ezildi. Yani istediğiniz şekilde ezebilirsiniz patatesinizi. Ve bunu bu şekilde hazırladıktan sonra soğanlarımızı doğruyoruz ve kavuruyoruz yağda. Şu anda soğanlarım da yumuşadılar. Ara ara karıştırarak tabii ki. Şimdi içerisine haşlanmış olan patateslerimi alıyorum. Evet, patateslerimi aldım içerisine ve karıştırıyorum. Şimdi içerisine tuzunu ilave edeceğim. Arkadaşlar tuzunu yapacağınız patatese göre, kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben de kendi damak zevkimize göre ayarlıyorum. Patates tuzu sever. Böyle 2 çay kaşığı, hatta 2,5 çay kaşığı attım ve karıştıracağım. Tuzuna bakacağım. Az gelirse tekrar ilave edeceğim. Şöyle bir kavuruyoruz patateslerimizi. Ve şimdi de baharatlarını ilave edeceğim içerisine. Arkadaşlar burada 1 tatlı kaşığı dolusu pul biber, 1 tatlı kaşığı tatlı toz biber ve 1 tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da kimyonum var. Bunları içerisine döküyorum. Baharat çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar bu böreğe. Çok yakışıyor patatesli iç harcına. Sevmediğiniz baharat varsa katmayabilirsiniz. Ama mutlaka katın diye tavsiye ediyorum sizlere. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Patatesimizi kavurmaya devam ediyoruz.
Güzelce baharatlarının her yerine gelmesini sağlıyoruz karıştırarak. Tuzunu da iyice alması için. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve böyle eziyoruz da kaşığımızın tersiyle. Arkadaşlar çok lezzetli bir börek oluyor ve yapımı da çok çok basit. Zaten hazır yufka kullanacağımız için çok pratik bir börek olacak. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. İç harcımız şu anda hazır ve ocağımın altını kapatıyorum. Ve şimdi diğer işleme geçiyoruz. Arkadaşlar bugün bende bir unutkanlık var, nedense anlayamadım. Şimdi maydanozunu katmayı az kalsın unutuyordum. İç harcımızın ocağımızın altını kapattık. Son olarak da böyle yarım demet maydanozumuzu temiz bir şekilde yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra şu kalın kısımlarını kesiyoruz. Daha sonra da böyle bir bıçakla küçük küçük bu şekilde iç harcımızın içerisine doğruyoruz. Şimdi ben maydanozumu içerisine doğrayacağım. Bu arada ocağımın altı kapalı, bunu belirteyim. Maydanozumu doğrayacağım ve daha sonra da güzelce karıştıracağım. İç harcımı soğumaya bırakacağım. İç harcımız soğurken şimdi de böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Arkadaşlar burada 2 adet yumurtam var. Yumurtalarımın bir tanesinin sarısını ayrı bir kabın içerisine ayıracağım. Üzerine sürmek için. Şimdi yumurtamın birini kırdım, birinin sarısını da ayırıyorum. Aldım ayrı bir kabın içerisine. Şimdi ben ellerimi hemen yıkayıp geliyorum. Evet, bu yumurta sarısını kenara alıyoruz. Çünkü onu böreğimizin üzerine süreceğiz. Şimdi burada klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütüm var. Onu döküyorum. Aynı su bardağıyla bir tane de sıvı yağım var. Onu da döküyorum içerisine. Ve burada da 2 yemek kaşığı üzüm sirkem var. Üzüm sirkesini de döküyorum. Arkadaşlar sosumun içerisine böyle gördüğünüz gibi bir çay kaşığı da tuz katıyorum. Ve şimdi bunu güzelce çırpıyorum. İyice çırpmamız gerekiyor. İyice çırptıktan sonra sosumuz hazır. Evet, sosumuzu hazırladım. Şimdi arkadaşlar ilk yufkamı tezgahımın üzerine serdim. Şimdi yufkamın üzerine böyle bir pasta fırçasıyla önce böyle bir yemek kaşığıyla serpiyorum sosumdan. Bu şekilde. Ve böyle bir pasta fırçasıyla yufkamın her yerini ıslatıyorum.
Evet, her yerini güzelce ıslattım sosumla. Şimdi de ikinci yufkamı üzerine seriyorum. Arkadaşlar, yufkalarınızı taze seçin. Mutlaka taze olsun. Çünkü böreğiniz çok lezzetli olur taze olursa. Benimkiler çok güzeller yufkalarım. Çok tazeydi. Şimdi bunu da tekrar aynı şekilde sosluyorum. Evet, şimdi de arkadaşlar üçüncü yufkamı üzerine sereceğim. 3 yufka üst üste olmuş olacak. Parçaladım, nazar ettim arkadaşlar. Yufkam çok tazeydi ama yırtıldı. Olsun. Biz de böyle üzerine yine de sereriz. Sıkıntı yok yani, yırtılsa da zaten katlayacağım. Hiç sıkıntı değil. Şimdi böyle sermiş olduk. Üçüncü yufkamızı da. Ve tekrardan sosumdan serpiyorum. Yine her tarafına gelecek şekilde. Ve güzelce sürüyorum fırçamla. Evet, bu kadar yeterli. Tamam. Şimdi sosumu kenara alıyorum. Ve iç harcımı alıyorum yanıma. İç harcımız tamamen soğuması gerekiyor arkadaşlar. Benimkisi soğudu. Şimdi iç harcımızdan böreğimizin böyle şu kısmına yerleştiriyoruz. Arkadaşlar içi o kadar lezzetli olmuş ki kızım da tadına baktı. Anne diyor, bunu börek yapmasak mı diyor. Ekmekle mi yesek, ne yapsak bunu böyle biz? Çok nefis bir şey olmuş içi. Ama böreği de çok lezzetli olacak. Böyle bolca koyuyoruz patatesimizden. Şimdi aynı şekilde de böyle bu başına diziyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar böreğimizi saracağız. Şimdi böreğimi öncelikle bu kısmını böyle katladım. Şu kısmını da katlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, katladık. Şimdi burayı bu şekilde tutup böreğimizi saracağız. Böyle tutuyoruz ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde sarılıyor. Şimdi arkadaşlar bu baş kısmını da aynı şekilde tutuyorum ve böyle kapatıyorum. Şu köşesini de kapatıyoruz ve böyle sarıyoruz.
Böyle sardım. Bunu da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bir bıçak alıyorum elime. Böyle böreğimizin tam orta yerinden kesiyorum. Kestim. Şimdi evet, bunu böyle kenara alıyorum. Şimdi böreğimi dilimleyeceğim. Tepsimi yanıma alayım. Fırın tepsimin içerisine bir tane yağlı kağıt serdim. Eğer yağlı kağıt elinizin altında yoksa tepsinizi yağlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar şimdi böreğimizi böyle üçgen olacak şekilde bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra da tekrar bu şekilde. Şimdi kesmiş olduğum böreğimi sizlere göstermek istiyorum. Böyle bu şekilde kestim ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine böreğimi diziyorum. Tekrar aynı şekilde bir böyle bir de bu şekilde kesiyoruz. Çok pratik arkadaşlar, çok basit bir börek ve biliyorsunuz ki hazır yufkalar kurtarıcımız oluyor. Hemen hem de içi de gayet bol oldu. Yani çok içi de bol ve lezzetli oldu arkadaşlar. Şimdi ben böreğimi bu şekilde kesip tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, böreklerimi güzel bir şekilde serdim. Daha sonra da kestim ve tepsime dizdim. Arkadaşlar bu tepsime 2 adet yufkadan yaptım. Bunu da sizler için denemek istedim. Yani 2 adet yufkadan da çok güzel bir şekilde olabilir. Çünkü benim elimde 5 adet yufka vardı. 3'ünü bu tepsi için kullandım. 2 adetini de bu tepsi için. Yani çok güzel bir şekilde oldu. Benim verdiğim ölçülerde böyle 5 adet yufka içinde. Bunu da böyle belirteyim. Şimdi arkadaşlar burada böyle biraz sosum kaldı. Daha doğrusu ayırdım kaldı. Ve şimdi ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını bu sosumun içerisine döküyorum. Ve güzelce pasta fırçasıyla karıştırıyorum. İyice o sarısının dağılması için. Evet, iyice çırptım. Şimdi arkadaşlar böreklerimin üzerine bu sostan sürüyorum. Bu sosun hepsini süreceğim.
Arkadaşlar video uzun olmasın diye şimdi ben daha sonra ne yapacağımı söyleyeyim. Şimdi sosumuzu sürdükten sonra üzerine isteğinize bağlı arkadaşlar. Yani bunu serpmek zorunda değilsiniz ama çok güzel oluyor. Böyle ben çok seviyorum böreklerin üzerinde. Böyle susam serpebilirsiniz seviyorsanız ya da susam yerine çörek otu seviyorsanız çörek otu da serpebilirsiniz böyle. Çok güzel bir görüntü oluyor. Şimdi ben böreklerimin sosunu süreceğim hepsine. Daha sonra da susamını, çörek otunu serpip önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atacağım böreklerimi ve güzelce altı üstü kızarana dek pişireceğim ve daha sonra çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Böreklerimi ilk 20 dakika 180 derecede pişirdim. Daha sonra da 200 dereceye aldım fırınımı ve kontrollü bir şekilde pişirdim. Şimdi arkadaşlar diğer tepsime atıyorum. Hemen fırınıma. Siz de arkadaşlar fırınınızın ayarına göre kontrollü bir şekilde böreklerinizi pişirin. Bakın gördüğünüz gibi altı böyle nar gibi kızarmış. Üstü de çok güzel bir şekilde kızardı. Arkadaşlar çok lezzetli bir börek ve de çok pratik. Eğer içi çok fazla diyorsanız iç harcını daha az kullanabilirsiniz. Yani tercih size kalmış. Biz böyle bu şekilde bol seviyoruz ve yanına da güzel böyle bir çay demledim. Arkadaşlar şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.